İşte bu işlenmiş gıdalar falan diyorlar. Evde var mı öyle takıntısı olan? Ben hayatta paketli gıda almam. Her şey yeşil, organik. Yapabiliyor musunuz hakikaten?
Ben çok böyle yeşillik ağırlıklı beslenemiyorum hayat tarzımdan ötürü ama paketli gıda almıyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Genelde kendim yapıyorum yemekleri. Yani az önce de değindiğiniz konuyla ilgili bir soru sormak istiyorum hocam. Normalde yanlış mı biliyorum bilmiyorum ama uzmanlar bir yemeği ısıtınca zararlı olduklarını söylüyorlar. Ben yanlış mı biliyorum acaba?
Zararlı değil. Yemeği taze tüketmeyi herkes tavsiye eder. Özellikle bitkisel gıdalar, bitkisel işte sebze yemeklerini falan pişirir pişirmez tüketmeniz çok iyidir. Ama burada makarna gibi, pilav gibi, patates gibi yoğun nişasta içerikli olan şeylere karşı bir taktik konuşuyoruz. Yani bunlar ülkemizde çok tüketildiği için ben kime söylesem büyük fayda gördü. Çok doğru. Yemeklerinizi taze olarak, hatta mümkünse çiğ olarak tüketin. Çiğ olarak tüketilmiyorsa hafif pişirilmiş ya da pişirilmiş yemeği hızlı tüketmek çok iyidir. Çünkü bekledikçe bizim vücudun esas ihtiyacı olan şey onun ağırlığı değil. Onun içerisindeki o mikro mineraller, işte besleyici maddeler, vitaminler, bunlar zaman içerisinde çok hızlı bozunuyor. Çok doğru. Hatırlattığınız iyi oldu. O tip yemekleri hızlı tüketmekte fayda var. Bir de tabii bilmiyorum, benim babaannem eskiden dolabını bir açtığınızda 6 günlük yemek olurdu. Sürekli yemek yapar doldururdu ve biz aynı günlerce aynı tencereden yemek yediğimizi biliriz. Yemekleri daha az ve hızlı tüketilip tekrar yapılmak üzere yapmanın daha iyi olduğunu herkes söylüyor. Biz de açıkçası öyle yapmaya çalışıyoruz. Onu da zaten tavsiye ediyoruz. Şimdi efendim, ama hayat çok hızlı. Hemen bir şey alıyoruz, kapağını açıyoruz, mikrodalgaya atıyoruz, ısıtıyoruz, lömbürt diye götürüyoruz. İşte efendim sipariş veriyoruz, masamıza bir şey geliyor. Gelen şey nereden geldi, içinde neler var pek bilmiyoruz. Tadı güzelse, yutulabiliyorsa küp diye gönderiyoruz. Bir de içine çok güzel böyle soslar, moslar, çeşniler, bir şeyler atıyorlar. Allah'ım yemelere doyamıyoruz. Fakat bunun bir bedeli var. Mesela birincisi, az önce söyledim, bir haz tuzağı var bunlarda. Doğadaki hiçbir besin maddesi bir hamburger kadar, bir pizza kadar zevk vermez. Neden? Bize böyle sürekli bir şey yedirmek için kapitalist bir yarış yapan bir doğa yok karşımızda. Al mısır, al brokoli, işte al elma, pıt diye bir şey verir. Onun belli bir tadı, belli bir kokusu vardır. Ama bu tip nesnelerde, bu tip besinlerde biz yiyelim diye içine her şeyi dolduran bir endüstriyle karşı karşıyayız. Ve çok fazla işlenmiş, çok fazla işlemden geçmiş, paketlensin ve rafta uzun süre dursun diye çok fazla üzerinde şey yapılmış gıdalardan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla lif, vitamin ve mineral neredeyse yerlerde. Mesela o, ben de çok seviyordum arkadaşlar bir dönem. Haşır haşır o cipsler var ya mesela. Yani insana gerçekten bir şey yemişsin hissi veriyor ama biliyorsunuz neredeyse sıfır besin değeri ve sadece vücuda yük oluşturan bir şey.
Yüksek miktarda şeker, yüksek miktarda tuz, bunların hepsi uyarıcı, dikkat edin. Daha fazla yemeği ve tüketmeyi isteten şeyler ve maalesef ucuz olduğu için özellikle kızartma tarzı ürünlerde sağlıksız yağlar ve bu işte kanser yapan trans yağ dediğimiz moleküler yapısı vücudumuza çok uygun olmayan yağlar maalesef çok miktarda. En önemli problem bunlar da değil. Her an, her yerde ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar hangi şehirdeydi tam hatırlayamadım. Geçenlerde aklıma geldi de bir dağ köyüne gittik. Dağ köyünde bir bakkal var. Yani normalde işte su, ekmek falan bulursun. Böyle bir standta 30 çeşit cips vardı. Dağ başındayız. Yani normal temel gıda maddelerinin yanında paket paket cipsler var. Ve çocuklar işte aileden aldıkları parayla gelip hemen o cipsleri yiyorlar. Çok kolay ulaşmak çok ciddi bir problem. Evinizde, masanızda, dolabınızda, oradaki çekmecede bir yerlerde varsa hemen onları bir uzaklaştırın. Çünkü arkadaşlar biyolojimiz bu tip uyaranlara hazır değil. Elimiz gidiveriyor. Onu ağzımıza atıveriyoruz. Ve biliyorsunuz daha evvel çok tekrar ettim. Bir paket cips yemek kimseye bir şey yapmaz. Ama her gün bir paket cips yemek birkaç sene içinde insana bir şey yapar. Buyurunuz. Tekrarlayan alışkanlıklar sorunu. Sizi bir tanıyalım efendim.
Merhaba hocam, ismim Özge. Ben de bahsettiğiniz şeyle ilgili bir şey soracağım. İşlenmiş gıdalar mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor zaten ama siz de bahsettiğiniz pirinç pilavı ya da evde yapılan bir patates kızartması gibi bir yiyecek. Böyle eşle dostla yenildiği zaman vücutta o kadar da bir stres yaratmadığı için zararını aza indirmek mümkün mü?
Tabii ki.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Nefis bir noktaya dikkat çektiniz. Bu tip genelde dünyada çöp gıda diye niteleniyor bu hızlı gıdalar. Dikkat edin, hep tek başımıza yiyebileceğimiz şeyler bunlar. Alıp ağzımıza tıkıştırıveriyoruz, hızlı bir haz yaşıyoruz falan filan. Mesela eşle dostla oturup böyle bir sofra kurup ne bileyim böyle şeyler tüketmeyi tercih eder miyiz? Mesela diyelim benim bildiğim en havalı yemek ne? Hünkâr beğendi. Affedersiniz şu anda ekran <laughs> başındaki arkadaşlar ama mesela bir hünkâr beğendiği evde tek başına atıştırmak için yapar mısınız? Onun beğendisi var, etinin hazırlanması var ve bir ton tantana. Nasıl yaparsınız bunu? Eş dost geldiğinde, aile efradı geldiğinde oraya bir emek vererek aynı zamanda sosyal bir etkinlik aracı olarak biz o yemekleri yaparız. Ama bu tip yemekleri maalesef hapalap diye yutabiliyoruz. Şu bireyselleşmenin satıldığı dünyada gerçekten bu çok önemli bir fark. Ha böyle desek nasıl olur? Şu anda uydurduk bak sizle beraber. Başkalarıyla yiyemeyeceğiniz yemekleri, yani başkaları olmadan hani yemenin saçma olacağı yemekleri hayatımızda arttırmaya çalışalım. Başkalarına ihtiyacımız olsun yemek yerken. Birlikte yemek mesela çok güzel bir şeydi. Bu arada birçok evde öğrenci arkadaşların velileriyle konuşurken öğreniyorum ki Artık sofrada beraber yemek yemek falan gibi durumlar gittikçe azalıyor. Akşam yemeğinde şu saatte evde olar çok eski model kalmış. Halbuki aslında yemeğin bizde temel amacı buydu. Bütün canlılar beslenir ama biz yemek yerdik. İngiltere'de bir çalışma yapılmış. Onun görsellerini, şu görsel biri bir alırsak bakın sadece 3 haftaydı galiba değil mi? 3 hafta boyunca bu fast food'la beslenen bir arkadaşımız deneysel olarak yapacak. Bir ay boyunca fast food gıdalarla besleniyor. Bu arada bu arkadaşın deneysel olarak yediği gıdalar İngiltere'deki insanların 5'te 1'inden fazlasının tükettiği fast food'dan ya da hızlı gıdalardan daha az. Yani İngiltere'nin 5'te 1'i bu arkadaştan daha beter besleniyor. Bakın bir ay içerisinde şu yukarıda gördüğünüz görüntü size çok bir şey ifade etmeyebilir ama iki tane renk görüyorsunuz. Bir tanesi mavi, lacivert gibi, bir diğeri de kırmızılar. Kırmızı normal, sağlıklı beslenen bir insanın beynindeki bağlantısallığı gösteriyor. Maviler ise bu çöp gıdayla beslenmeye başladıktan sonra beynin o gıdalara arzusunu arttıracak yeni bağlantıların oluşmasını temsil ediyor. Hiç uzman olmanıza gerek yok. Mavilerin ortalığı nasıl dağıttığını ve kırmızılardan nasıl farklı yerlere bağlandığına dikkat edin. Burada beyindeki o karmaşık korteks yapısını şöyle iki boyutlu olarak açıp beyin bölgeleri arasında nasıl bağlantılar olduğunu gösterdiğimiz bir grafik bu. Bağlantı ya da konnektom grafiği. Çok belirgin bir şekilde bir ay içerisinde bir insanın beyninde neyi sevip neyi sevmeyeceğine, neyi arzulayıp neyi arzulamayacağına dair bütün bağlantılar değişiyor. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Yani bir ay önceki insanla bir ay sonraki insan bambaşka. Bu işin sırrı ne? İnsan o kadar dışarıdan gelen uyarılarla şekil değiştirebilen ve uyarlanabilen bir canlı ki sürekli tekrar ettiğimiz davranışlar burada gördüğünüz gibi bizi şekillendiriyor ve maalesef bunun bedeli oldukça ağır olabiliyor uzun zamanda. Bu arkadaş bir ay boyunca yapmış. Yıllar boyunca böyle beslenen insanlar var küçüklüklerinden beri. Mesela sırf eğlence olsun diye ailesi, anne babası işte çocuğumuz bir şey başardığı zaman hadi hamburger yiyelim oluyor mesela. Bir hani o normalde gıda değeri çok düşük olan o haz nesnelerini bir ödül yapıyoruz. Sosyal bir ödül haline getiriyoruz. Bu da çok akıllıca bir şey değil. Bence Hünkar Beğendiği bir daha düşünün. Yani fena fikir değil. Ona benzer evde böyle yapılacak müştemilatlı bir şeyler ödül olsa çok daha güzel olabilir. Buyurun efendim.
Hocam ben tam bu konuyla ilgili bir şey sormak istiyorum. Bazı besinlerin haz tuzağı olduğunu farkındayız ama bunları yemeden de duramıyoruz.
Evet. Bak tam olarak bu.
Bunun nedeni bu mudur hocam?
Beyniniz diyor ki bak daha önce yemiştin. Biz çok iyi hissetmiştik. Şu anda kötü hissediyoruz. Dolayısıyla Git yiyelim. Hemen getir bir tane daha atalım. Bu bir bağımlılık devresi, otomatikman oluşuyor. Şimdi bunun sağlıklı versiyonunu doğum yapmış hanımlar bilirler. Aşerme dedikleri bir reaksiyon var ya, durup dururken hiç alakasız bir meyve sebze bir şey istiyor ya hamile hanımlar genelde. Şimdi burada daha önce yediğiniz bir sebze ya da meyve ya da yemekle vücudunuzdaki bir eksiği kapatmış olduğunuzu sistem öğrenmiş. Diyor ki işte ne olduğunu bilmiyor ama vücudumda bir şey eksikken ben erik yedim. Dolayısıyla erik yiyince daha iyi hissettim uzun vadede. Hamilelik sırasında bebek çok kaynak kullanan bir şey olduğu için muhtemelen benzer bir eksikliğe sebep olduğunda sistem diyor ki erik ye. Yani olsun kışın ortası da olsa bul erik ye. Bir şekilde onu bul diyor sana. O can isteme işi aslında vücudun kendi eksiğini tamamlamayla ilgili öğrendiği bir şey. Burada ise ihtiyacı olmayan bir şeye ihtiyaç kodluyorsunuz beyinde. Ve bunu milyonlarca yıllık beyinsel devrelerimizi maalesef çok başarıyla suistimal eden tat, lezzet ve benzeri uyarıları kullanarak yapabiliyoruz. O yüzden frene basmadığımız sürece, bilinçle yemediğimiz sürece, ya ben bunu niye yiyorum, gerçekten seviyor muyum yoksa bağımlı mı oldum sorusunu hayatımıza bireysel olarak koymadığımız sürece bu risk bize maalesef her zaman açık. Arkadaşlar ben bunun kitabını yazmış, senelerce uğraşmış falan bir tip olarak arada bir kendimi bir anda bir iki hafta sonra böyle bir tuzağın içinde bulabiliyorum. Bir şeye kaptırmışız ve yiyip duruyoruz. Bakıyorum onu ararken buluyorum evde barkta kendimi. Ne oluyor diyorum ya, benim böyle bir ihtiyacım yoktu. Bu nereden geldi? Hepimiz her an uyanık olmamız gereken bir zamandayız. Tekrar hatırlatayım. Arkadaşlar bu kadar gıdanın üretilmesi, bu kadar efendim zararlı şeylerin etrafta gezmesi sizin suçunuz değil. Ama bizim sorunumuz, yapacak bir şey yok. Bu soruna bir şekilde bir çözüm üretmek durumundayız. Onu da tekrar hatırlatayım. Ama kötü beslenme, kötü yaşam tarzı, egzersiz yapmama, bir de çok stresliyseniz falan sistemi çok rahat bozabiliyorsunuz. Bu yüzden günümüz dünyasında bu konuda çok büyük bir pazar var. Herkes oksidatif hasarla bir korkutuluyor. Sonra da onunla ilgili bir sürü ürün satılıyor. Arkadaşlar yeşil, yani gün içinde yeşil sebzeler genel olarak ve deniz ürünleri. Bir de sabahları kırmızı meyveler bulabiliyorsanız. Bulabileceğiniz en iyi antioksidan takviyeler. Vücudunuzdaki oksidasyon hasarını ya da işte demirde paslanma bizde içsel iltihaba sebep olan o oksidasyon meselesini yönetmenin en kolay yolu bu. Ama hepsinden daha önemlisi mikrobiyata. Süremiz az kalmış. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar son 15 yılın en revaçta konularından biri. Bağırsaklarımız ve tabii ki vücudumuzun her tarafı vücut hücrelerimizin onlarca katı kadar bakteriyle kaplı. Biz içeriden ve dışarıdan bir bakteri kümesiyiz aslında. Kendi hücrelerimizden daha fazla bakteri taşıyoruz ama taşıyoruz demek ayıp olur. Onlar zaten vücudumuzun bir parçası. Mesela sadece bağırsaklarınızda Kabaca 30 trilyon civarında bakteri var. 30 trilyon. İnsan vücudunda da zaten 50 trilyon falan hücre var kabaca. Dolayısıyla bu 30 trilyon bakterinin de %90'ı kalın bağırsak dediğimiz o son kısımda yer alıyor. Burası belki biliyorsunuz yediğimiz besinler sindirim işleminden geçtikten sonra en uzun süre kaldıkları ve son işlemlere tabi tutuldukları bölüm. Orası artık yani nasıl diyelim bir böyle damıtma merkezi, detoksifikasyon merkezi ve aynı zamanda yedip içtiklerimizin ne kadar sindirilip vücuda nasıl sinyaller gönderileceğini de çok belirlendiği bir yer. Ve bu sinyallerin büyük bir çoğunluğu bu bakteriler tarafından oluşturuluyor. Size çarpıcı bir sayı vereyim. Hani genler bizi yöneten şeyler ya, her hücremizde bir kod dizisi var. İşte bizim genetik özelliklerimiz falan diyoruz. Arkadaşlar, insan genomunda, bütün genetik kütüphanemizde 20 bin civarında anlamlı metin, yani genetik metin parçası gen var bizde. 20 bin civarı. Bu bakteri havuzuna bakarsanız 3 ila 5 milyon civarında gen var bu bakterilerde. O kadar büyük bir kütüphaneyle çalışıyorlar ki bize nal toplattırıyorlar. Birçok vitaminin, mineralin ve besinin vücudumuz için faydalı hale getirilmesinde onlara muhtacız. Ama daha da önemlisi var. Bu arkadaşlar salgılar salıp beynimize falan etki yapabiliyorlar. Doğrudan kan dolaşımı üzerinden beyne sinyaller gönderip oradan aldıkları sinyallerle de kendi çalışmalarını yapıyor. Yani konuşuyorlar yukarısıyla. Devamlı bir iletişim var ve bizim sinir sisteminde bayıla bayıla anlattığımız hemen tüm hormon, nörotransmitterler gibi maddeler bu arkadaşlar tarafından salgılanıp beyin çalışmamızı etkiliyor. O tatlısız yapamayan arkadaşlar var ya, o çikolata. Siz çok güzel kaldırmışsınız, aklında kaldınız. Çikolata isteyen muhtemelen bağırsağınızdaki bakteriler. Diyor ki bize diyor saatlerdir göndermedin diyor çikolata. Biz burada bak isyan edeceğiz, haberin olsun diyor. Ve sizi darlayıcı mesajlar gönderiyor. Mesela siz sağlıklı bir beslenme modeline geçtiğinizde bağırsağınızdaki flora, yani bakteri topluluğu önceden sağlıksızsa öyle kolay kolay teslim olup gitmiyorlar. Büyük arıza çıkarıyorlar size. Önce bir bağırsak çalışmasını durduruyorlar. Grev. Sonra isyan çıkarıyorlar. Öf içim daraldı aman 3 günlük dünyada ver yiyelim. Bunların hepsi içerideki arkadaşların isyan çıkarmasıyla alakalı ve biraz sabredip bir aylık mesela diyelim işte bu eliminasyon diyeti vesaire gibi hikayelerle ortamı temizlerseniz eğer bir süre sonra canınız o şekerleri, tatları, bir şeyleri istemiyor. Daha sağlıklı bir şeyler yemek istiyorsunuz. Arada kaçak yaparsanız bile moraliniz bozuluyor. Ulan iyiydi ya önceden ne güzel yemiştik şimdi bak gene ölçüyü kaçırdık gibi. Yavaş yavaş onları dönüştürmeyi öğrenmemiz lazım. Biliyorsunuzdur en kestirme yolu ne? Bağırsak mikrobiyotasını güzel hale getirmenin en kestirme yolunu biliyor musunuz?
Turşu. Fermente gıdalar. Fermente gıdaların içinde bakteriler var çünkü. O bakterilerle beraber yaşıyoruz biz. Ve fermentasyonun da, gıda fermentasyonunun çok büyük bir kısmını biz inek ve koyun bağırsağından kopya çekerek öğrendik, biliyorsunuz değil mi? Mesela peynir dediğimiz şey ineğin midesinde sütün sindirilme şeklidir. Oradan bakteriyi aldık, peynir mayası yaptık, sütten peynir çıkıyor. İnekler öyle sindirdiği için biz onlardan öğrendik. Yine bakteri faaliyeti sonucu olan bir şey. Ve probiyotik, prebiyotik beslenme diye bir şey duymuşsunuzdur. Bu probiyotikler işte aldığınız canlı organizmalar, prebiyotikler ise onların kullanabileceği besinler. Mesela lifli gıdalar, o işte taze meyve sebze orada. Mesela birçok insanda duyuyorum, özellikle gençlerde. Ben sevmiyorum sebze yemeği. O sevmiyor değil, içerisi istemiyor. Çünkü kötü bakteri dediğimiz bakterilerin bir özelliği var. O lifli gıdaları bilmem neyi sevmiyorlar. Hızlı tüketilebilecek gıda istiyorlar. Ve onlar maalesef çok da hızlı üredikleri için bir süre sonra ortamı ele geçiriyorlar. Hele hele bir öksürdük tıksırdık diye eskiden çok olurdu. Şimdi çok şükür olmuyor. Antibiyotikleri falan dayıyorlardı ya. Antibiyotik. Antibiyotik ne demek biliyor musunuz? Canlılık karşıtı demek. Antibiyosis. Bağırsaklara nükleer bomba atmak demek. İyi kötü ne varsa hepsini ortadan kaldırmak demek. Elbette ki bazı durumlarda lazım. Ama sadece radikal durumlarda. Çok uç koşullarda. Öyle zırt pırt tüketilecek bir konu değil ve maalesef onların da bedellerini çok ağır yaşıyoruz. Bugünkü dünyada yaşadığımız sıkıntıların çok büyük bir kısmı maalesef o sistemi bozmuş olmamızdan kaynaklanıyor.